Didim Akbük'ten herkese selamlar. Bugün sizlere tatil köyü havasında çok güzel bir siteye konuk etmeye geldik. Sizlere üç artı bir eşyalı çok güzel bir ev tanıtacağız. Sitemizin peyzajı Akbük'teki diğer sitelere göre gayet muntazam ve güzel bir şekilde yapılmış ve devamlı olan bir peyzaj alanından bahsediyorum. Hemen yan tarafımızda görevli yerimiz var. Arka tarafımızda ana kapımız var. Dışarıda da araç park yerimiz var. Sitenin ortak büyük bir yüzme havuzu var. Bir kamelya alanı mevcut. Mangal alanı, barbekü alanı var. Ee, onun dışında parkımız mevcut. Sitenin her tarafı komple yeşil olarak düzenlenmiş güzel bir yerdeyiz. Akbük sahile mesafemiz yaklaşık iki kilometre mesafede. Sol tarafımız yine Bodrum Havaalanı'na giden güzel bir güzergahtayız. İsterseniz sitemizi beraber tanımaya geçelim. Merhabalar.
Merhaba.
Sitede Sitede komşuluk gerçekten güzel. yüzde elli yüzde altmışı yabancı uyruklu, yurt dışında yaşayan vatandaşlar. Aynı zamanda da e, Türk vatandaşlar da geri kalan kısmı oluşturuyor. Genel olarak daha öncesinde İngilizlere yapılmış bir siteden bahsediyorum. Peyzajını zaten görüyorsunuz, mükemmel bir peyzaja sahip. Sol tarafımızda müstakil havuzlu villalar mevcut. Sağ tarafta da o şekilde. üç konsept e, binadan oluşuyor. Villalardan, dairelerden ve birazdan bizim size sunacağımız üç artı bir triplex yerden bahsediyorum. Bu şekilde bir dizayn edilmiş bir sitedeyiz. Sitemizde ilerleyelim. Hemen karşımızda zaten havuz alanımızı göreceksiniz. Akbük'ün en güzel sitelerinden birindeyiz. altı milyon liraya size üç artı bir eşyalı şekilde bir triplex ev tanıtmaya geldik. Bitişik nizam şekildedir. Terasından deniz manzaramız mevcut. Şöyle yeşillikler içerisinde bir eve size konuk edeceğiz. Sağ tarafımızda bir park alanımız, oturma alanımız mevcut. Burada barbekü alanlarımız mevcut. Hemen karşımızda yüzme havuzumuz mevcut. Şu an havuza girdikleri için havuz alanını size gösteremiyorum. Ama drone görüntülerimizde yer vereceğim. Sağ tarafımızda ufak bir park alanımız mevcut. Evimize doğru ilerliyoruz. Benim Akbük'te gerçekten tadına doyamadım güzel bir sitedeyiz. Tam bir yazlık konsepti. Evet, evimize doğru geldik. Hemen evimizin ön cephesi denize bakıyor. Arka cephesi havuza bakıyor. Terasımızdan hem denize hem havuzu görebiliyoruz. Yine komple yeşillikler arasında güzel bir yerdeyiz. beş basamak çıktıktan sonra evimize giriş yapıyoruz. İsterseniz evimize doğru ilerleyelim. Burada bir balkon alanımız mevcut.
Sinekliğimizi açıyoruz ve altı milyon liradan satışta olan üç artı bir triplex evimizi gezmeye başlıyoruz. Burada bir koridor alanımız mevcut. Girer girmez bir yatak odası bizi karşılıyor. Geniş, güzel bir yatak odasından bahsediyorum. Hemen arkamda komple bir büyük bir dolabı olan ve ebeveyn banyosu olan güzel bir yatak odasını size tanıtalım. Hemen kapıyı kapattıktan sonra burada duşakabinli bir banyomuz mevcut. Ebeveyn banyomuz mevcut. Buradaki balkon alanını cam balkonla kapatmışlar. Bir odaya çevirmişler, öyle söyleyebilirim. Kış bahçesi olarak da kullanabileceğiniz, yazında camlarını açıp burayı balkonun tadını varacağınız güzel bir balkondan bahsettim. Geniş bir yatak odası. Komple şöyle geniş göstereyim. Burada imar olarak e, dairelerin metrekareleri diğer gösterdiğimiz tanıttığımız yerlere göre büyük. Girişte hemen bir ortak banyomuz var. Burayı da gösterelim. Bir lavabomuz, bir duşakabinimiz. Kapının arkasında duşakabinimiz var. Ters dubleks şeklinde. Giriş katta yatak odamız. Üst katta salon mutfağımız. En alt katta yine iki tane yatak odamız mevcut. Alt kata doğru inelim. Yaz ayında biz de az önce burayı tanıtmadan önce evimizi gezdik. Kotta kaldığı için alt kat oldukça serin. Burada herhangi bir klimaya falan gerek yok. Burada bir odamız var. Daha sonrasında tekrardan içeriye bir oda açılıyor. Buraya bu şekilde koltukla L şeklinde dönmüşler. Orada dolap alanımızı yapmışlar. Burada da bir yatak odamız mevcut. Şöyle geniş olarak gösterelim. Emin olun, yani burada yazın bu sıcaklarda buradan çıkmazsınız. Şu an biz bu serinlikten keyif aldık. Hemen diğer yatak odamıza geçiyoruz. Geniş, büyük bir yatak odası mevcut. Burada e, stor perdenin arkasında bahçe hizasında bir penceremiz mevcut. Geniş, kullanışlı bir yatak odasını size gösterdim. altı milyon liraya gerçekten şu an Akbük'te sahip olunacak güzel yazlıklardan birini tanıtıyorum. Bunun da sebebini en üst katta size anlatacağım. Yukarıya doğru ilerleyelim. Yine merdivenlerden, kullanışlı geniş bir merdivenden yukarıya doğru çıkıyoruz. Akbük'e iki kilometre mesafedeyiz. Sahile mesafemiz yine aynı şekilde. Site tamamen e, yeşillikler içerisinde. Gayet Akbük'ün tatil köyü kıvamında olan güzel bir siteden bahsediyorum. Evi de beğeneceğinizi umuyorum ama siteyi kesinlikle beğeneceksiniz. Burası salon alanımız.
Karşılıklı şekilde koltuklarımız konulmuş. Arka tarafımız mutfak. Buradan birazdan genişten göstereceğim. Buradan yine balkona açılan bir sürgülü kapımız var. Yine cam balkonla kapatılmış. Karşımızda da deniz manzaramız mevcut. altı kişilik bir yemek masası konulmuş. Mutfakta yemeğinizi yapıp daha sonrasında buraya gelip yemeğinizi yiyebileceğiniz, akşamları oturabileceğiniz bir alandan bahsediyorum. Akşamları daha çok terasta vakit geçireceğinizi düşünüyorum. İsterseniz oradan salondan şöyle mutfağa genişten bir şekilde alalım görüntümüzü. Hemen burada bir L şeklinde uzunca bir mutfağımız mevcut. Çamaşır makinemiz, buzdolabımız, bulaşık makinemiz hepsi bir arada. Oldukça dolap detayına da yer verilmiş. Güzel uzunca bir tezgahımız mevcut. Orada da ufak bir ada tezgahımız mevcut. Şöyle salonumuzu da gösterelim. Balkonumuzdan teras katına çıkalım. Balkon manzaramız, ben çıkarken siz gösterin Mustafa Bey. Şöyle hem havuz alanını da gösterememiştik. Buradan havuz alanını detaylıca görelim. Site gerçekten peyzaj açısından yeşillikler içinde bakımlı, çok muhteşem bir siteden bahsediyorum. Tam bir yazlık havasında olan bir yerdeyiz. Buradan terasımıza çıkıyoruz. Şu an üç artı bir şekilde olan evimiz daha sonrasında bu teras katı kapattığınız zaman yanda gördüğünüz üzere e, komple kapatmış. Yukarıya bir yaşam alanına çevirmiş. Burada zaten su tesisatımız mevcut. Buraya isterseniz bir mutfak yapabilirsiniz. Mutfaktan da kapalı şekilde uzattığınız zaman komple salon mutfak şeklinde güzel bir yer elde etmiş olursunuz. Geniş aileyseniz ya da en alt katı bazen kullanmak istemeyenler olabilir. En üst kata bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Şöyle çevreyi bir daha gösterelim yukarıdan. Daha net anlaşılsın. Sitenin güzelliği. Komple sadece birkaç bina gördükten sonra komple yeşile hakim güzel bir yerdeyiz. Ve çok yokuş çıkmadan da arkamda gördüğünüz deniz manzarasına, kapanmaz deniz manzarasına hakimiz. Şöyle gelelim. Buraya bir barbekü alanı yapabilirsiniz. Mutfağınız orada olabilir. Bir odaya çevirebilirsiniz. Yan taraf ona keza aynı şekilde yapmış. Ve arkamda gördüğünüz şu Akbük koyuna hakim güzel bir manzaraya sahibiz. altı milyon liradan pazarlıklı şekilde sizlere bir üç artı bir triplex ev tanıtmaya çalıştık. Burayı da kapattığınız zaman fourplex olacak bir yerden bahsediyorum. Eşyalı şekilde satılıktır. Pazarlık payımız mevcuttur. Güzel bir siteye konuk olduk. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmazsınız, sevinirim. Beni takip edin. Diğer yerlerde, diğer portföylerimizde sizlerle tekrardan birlikte olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.